You know, this guy, he hit like truck, like nobody hit harder me, harder than Justin Gaethje. His kick, his punch, his left hook, right hook, right uppercut.
Selamlar arkadaşlar, ben Mert. Bugün UFC 5 online serimizin Justin, namı değer taklacı güvercin Gaethje özel bölümüyle karşınızdayım. Geçen hafta UFC 324'te Paddy Pimblett ile karşılaştı ve UFC'nin şerefini, lightweight sikletinin şerefini kurtardı.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor.
Paddy Pimblett'ı 5 round boyunca evire çevire
Götünden bağırta çağırta.
dövdü. Herkes ondan şüphe etti. Herkes. Siz de ettiniz. Siz de biliyorum. İşte dediler Paddy Pimblett triangle'ı takacak, uyutacak Gaethje'yi, knockout edecek, öyle yapacak, böyle yapacak derken Justin Baba dedi bir durun, bir sakin olun.
Abim burada yarra.
Vallahi gurur duyduk Gaethje babayla. Gerçekten iyi ki yanılttı bizi.
Well, the buzzword out of Dana White's mouth this week has been violence, and rightfully so.
38 yaşında da olsa saygı hocam, saygı.
This is bulletproof matchmaking, the greatest lightweight
Yani bu adamın içinde hala köpek var hocam. Hala o katil var içinde. Bunu gösterdi.
Went for the inside leg kick.
Ve ikinci kez interim şampiyon oldu.
Well, he's got the reach advantage. He might as well use it.
Geçici şampiyon.
Nice job there to find a Oh, you can hear that thwack in the nosebleeds as the kickboxer lands a body kick early here in the fight against the boxer.
Topuria ile dövüşecek. Yani baba bence zirvede bırak. Hani geçici kemeri de almışsın iki kez. Hani benim gözümde iki tane geçici kemer, bir tane gerçek şampiyonluk kemeri yapar hocam.
And this is the range that he needs to fight at. He doesn't want to get close where he's throwing hooks to the body and punches.
Bu yüzden bence Gaethje baba zirvede bıraksa, hiç Topuria ile dövüşmese ben çok mutlu olurum açıkçası Gaethje adına.
Use those legs, that shit into the body, and try to slow down your opponent. Always thought
Ha bir taraftar olarak izlemek isterim. İzlemek isterim ama az çok tahmin edebiliyorum nasıl bir maç olacağını.
underrated strikers that really tight right hand up when he's throwing the left hook over and over again.
Sonucunu da tahmin edebiliyorum. Yani zaten Gaethje abimiz biliyorsunuz ki birkaç tahtası eksik şimdi.
Oh, and he caught the kick.
Hani olanlar da gitmesin Gaethje abi.
Man, his side kick is just killer. You saw it right there.
Benim derdim o.
He has a really good side kick. He's so fast at doing that technique, and there is no tell when he attempts that certain strike.
Low kick, low kick. Şöyle bir taklacı güvercin taklası. Saygı hocam, saygı.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Evet, çıktı. Yine karşımızda Tony Ferguson var.
Everybody remembers during the global pandemic, we needed athletes.
Yani dediğim gibi hocam,
And at UFC 149, the whole sports world shut down.
Topuria dövüşü ben keşke Gaethje zirvede bıraksa ama tabii bu dövüş olacak.
These two individuals
Stepped up doing a fantastic Justin Gaethje was the guy that won that fight.
Gaethje son şansını deneyecek. Tabii belli de olmaz. Ha, dövüştür.
Ferguson
Tek yumrukta bitirir mi? Bitirir Gaethje.
find his career.
Yani o güç var elinde.
Who gets it done tonight as they pull that full trigger
Khabib bile dedi yani. Tır gibi vuruyor dedi bu adam.
try and win the fight?
All right, so we build this as a
Hop.
Beautiful hook in close, stands tight, so very limited with using his legs, but he can always land and turn on that beautiful hook.
Sonuçta tüm dövüşlerinde bonus alan bir adamdan bahsediyoruz. Ya gecenin dövüşü, gecenin nakavtı. Tam bir bonus makinesi.
Well, DC, headgear's not allowed, but he has raised the hands, and he's doing a nice job protecting the guard.
UFC'nin bu sikletin efsanelerinden. Kesinlikle.
He's doing a great job of blocking his head. A lot of times, those shots to the head will knock you out. Not this time. This guy's making sure nothing lands.
Oh, and he caught the kick.
Abi şu bug'ı hala düzeltmediniz mi ya?
It's there.
Hala var ya şu bacağı yakaladıktan sonra takedown'u atmaya çalışınca
Trading He's wobbling now.
ufaktan bir sarsıldık.
Well, Gaethje's bleeding from the mouth, Daniel. Looks as though there's a cut on his lip.
Sıkıntı yok. Hop.
Thankfully, he's a lot tougher than I am.
Şu takla nasıl atılıyordu ya? Hop tekme. Tamam. Ha <laughs> evet, taklacı güvercin taklası geldi. Güzel.
Oh, punches and bunches all to the head.
Hop.
Beautiful punches.
Gaethje'yi seviyorum gerçekten.
Front kick by Gaethje.
Dustin Poirier'den sonra herhalde favori dövüşçüm diyebileceğim tek adam.
Slips the punch. Oh! Big shots exchanged in the pocket there.
Ha bu arada Dustin Poirier de
Just hard to know what's coming for Sean Ferguson.
bu dövüşten sonra geri döneceğim işte Gaethje ile üçleme yapacağım falan diye bir haberler gördüm.
His leg is going to lead with straight connections right on the DC. He's in a world of trouble now.
Umarım doğru değildir.
They say the great ones are the ones that get there first, and it got right to the target.
Umarım değildir. Yani Dustin Poirier son dövüşte acayip kötü gözüktü.
Oh, another one.
Bence hiç gerek yok baba. Biz seni güzel hatırlayalım kalbimizde.
So pretty good recovery by the opponent after getting stunned pretty good.
Hiç imajını bozma.
Got to capitalize on these opportunities.
Umarım o haberler doğru değildir.
You can't waste these opportunities. You don't get them as often as you'd like.
Gaethje babayı seviyorum ama kariyerinde Tony Ferguson'u keşke biraz daha az hırpalasaydın kral.
You get them you got to find them.
Yani adamın harbiden ağzına sıçtın.
48 total strikes have landed for Justin Gaethje.
Yani Gaethje'ye tek kızgınlığım o. Adamın hayatını sikti ya.
Into that area, and now he's dealing with a cut.
Öyle bir dayak attı ki adam ondan sonra daha toplayamadı.
Oh, nice right hand.
Zaten ondan sonra galibiyeti yok galiba.
Getting back to the corner.
Gaethje'yi yeneceksen abi bir clinch'ini, ne bileyim bir yer oyununu devreye sokman lazım.
But you did see times where they came together and he started to build up these two fighters.
Oliveira gibi.
Oh, that's a big connection for Justin Gaethje, and really just loves being in that octagon.
Khabib gibi.
I'm not sure anybody loves fight night as much as Gaethje.
Yorman lazım Gaethje'yi abi. Gaethje'nin oyununu oynarsan kaybedersin.
You don't enjoy being in someone's face, getting punched and landing punches as much as Justin Gaethje.
Bu adam sert adam. Ha bir Dustin Poirier striking'de yedi.
He's right where he wants to be.
Bir de Alvarez'e kaybetti galiba striking'de. Onun dışında hep güreşçilere karşı,
Oh, and he caught the kick. Uppercut.
jiu-jitsu'culara karşı kaybetti. Hop. Ya ben bu yüzden açıkçası dövüşten önce Pimblett'ın rahat kazanacağını düşünüyordum.
His opponent's wobbled.
Bad.
Şimdi yalan yok.
He cannot take another shot like that.
Ama Pimblett beynini bırakmış hocam. Beynini evde bırakmış. Ya niye kaçıyorsunuz oğlum? Niye kaçıyorsunuz ya?
We'll see if he can get the hands going early in this fight.
Yani ilk 4.
And not a guy who needs much of a feeling out process.
rounda kadar falan hiç böyle yer oyunu falan denemedi.
He's probably going to throw 500 plus strikes tonight unless he gets a finish.
Ya da gücü mü yetmedi bilmiyorum. Hani clinch'e girdiği oldu ara ara ama daha çok denemesi gerekiyordu.
All eyes.
Big knee.
Gaethje ayakta dövüşmesi saçmaydı.
Well, it's about as appropriate a nickname as we have in MMA. The highlight, Justin.
Uf!
Oh!
Oh, çok iyi.
Head kick lands.
Yumruğa taklacı güvercin taklasıyla cevap veriyor Gaethje.
Gaethje gets hit with that hook. He's got to be careful here.
Yani Pimblett'ın bence Gaethje'yi yenebilecek yeteneği var.
Oh, straight punch. Oh, nice combination there.
Ama akıllı dövüşmesi gerekiyordu sadece.
He's just killing it with volume tonight.
Jab, right hand, body shot, kicks.
Yoksa ben Pimblett'ın yenebileceğini düşünüyordum Gaethje'yi yani.
What a masterful show of different techniques and ability to throw a combination.
Ama neyse ki böyle dövüşmeyi tercih etti Gaethje Baba da. Emekli olmadan önce bir
He landed up there on that high kick.
tekrardan bir geçici bir kemer aldı.
Oh, nice elbow.
All right, so a good job defensively by him here as he raises the guard and prevents any damage.
Shades of James Toney.
Holloway de sanırım Oliveira ile dövüşecek.
Always seeing things coming at him. He's such a great fight.
Sanırım değil, dövüşecek. Önümüzdeki ay mı?
Just over 20 total strikes now for Justin Gaethje.
Galiba yakın bir tarihte. Holloway de lightweight'e iyi oturdu vallahi ya. Bir
Great job blocking that one.
Oh, another nice combination there.
Gaethje galibiyeti, Poirier galibiyeti.
Not sure if it was the hook that sent us so what it was, but he is in no shape here.
Bir tık bir Poirier'i yendi tabii ki.
Oh, he is moving and grooving tonight.
Ama yine de iyi gözüktü.
He's feeling good. But look at the footwork. Look at the bending of his shoulder.
Max Holloway'in performansından bir şey götürmez.
And then when he starts, right, he may not go right away, but when he goes, it's going to be an extended combination.
Hop. Gaethje knockout'u zaten efsaneydi ama bu siklette Topuria gibi bir hayvan herif olduğu sürece ben
Watch for him to try to really set down on the last punch to end this fight.
All right, so perhaps he's going to have to address something defensively.
kemeri kimsenin alabileceğini düşünmüyorum.
There is a legitimate cut around his eye.
Yeah,
There to raise the guard and protect his head.
Güzel, biraz low kicklerimizi kullanalım abi.
he's doing a good job of keeping the guard high, blocking his head, making sure he's not taking those damaging strikes up top.
Low kick fake'i.
Oh, nice straight.
Kafaya.
That'll work. Big elbow there, lands.
Oo, uppercut. Evet, taklacı güvercin.
He's in a lot of trouble now.
Oh, he gets back up, but barely.
Çıkma oyundan.
Look out.
Ah.
Oh, smokes.
Şu taklayla bir knockout istiyorum ya.
Oh, how good is this? Both men going for the finish.
Oo, bak takla yatacakken knockdown olduk. Neyse, çevirdik abi.
This is a terrible position.
Kalk kalk kalk. Kalk. Gel. Gel kırışalım. Gel kırışalım. Gel. Gel.
Oh, so there's the horn signaling the end.
Ne oldu, çıkacak mısın?
Check something into his face, or is he just swollen from the strikes?
Swollen from the strikes, man. Guy taking a couple shots. You never know which one is going to start to make you get damaged.
Gaethje ağırlığını koydu. İntikam istiyor. Baba intikam istiyor. Aynı şekilde nakavt edeceğim lan seni.
Something good landed, and now you see the swelling start.
Gaethje'yi nakavt ettiği gibi edeceğim. Overhand'le. <clears throat> Gel. Gel.
Well, you know this is the hurt business.
Oğlum hayvan herif. Öyle nakavt edilir mi lan adam? Öyle nakavt edilir mi lan? Ha?
No, he is on Beach Street right now. You see it.
Bunu.
You see the birds over the top of his head.
Gel.
When you see a hook like that, you are on wobbly leg.
Ah! Dize kafa attı Gaethje baba. Gaethje baba yeminini bozdu. Gel. Gel kırışalım diyor. Gel. Ah.
All right, so an opportunity goes by the boards. He had him stunned, nearly finished.
Hop. Bir taklacı
Oh, my goodness.
That's it.
Holy smokes.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. He.
Olur abi, olur yani.
Kavgada olur.
Kavga da olur.
Pro when he was just a baby, but almost instantaneously realized the UFC world title.
Kavga da olur. Bu hafta sonu yine güzel kart var. UFC 325.
This man has knockout power.
Volkanovski Lopez. Yan kart neydi la?
That's his biggest asset, his self-belief and his toughness.
Hooker. Saint Denis.
Those should be big for him in this tonight.
Ve Rafael Fiziev. Ruffy. Evet, Ruffy ile dövüşecek.
Connects now with the 1-2.
10 numara kart. 10 numara kart. Yıla güzel girdik. Güzel kartlarla girdik.
This might be the biggest shot.
Footwork here, maybe trying to set up that hook shot again, potentially.
Şu 3 maç zaten vahşet garantili hocam. Lopez, Volkanovski zaten.
You could tell Johnny's setting a trap. He's trying to walk his opponent back into his hook side, his big power side.
Diğer maçlar da öyle. Hooker'ın maçı da bence çok iyi olacak. Rafael Fiziev zaten abi.
So he'll keep feint the land just to get his opponent where he needs him to be to land that kill shot.
Garantili. Garantili. Kaos garantili.
All right, so now blood is a factor. You see that he has been opened up in that eye area.
Yeah, he's got hit in the eye, and now there's a cut.
Hop.
But it's nothing to worry about too much now as we go forward.
Oh, back to his feet.
Anasını satayım. Şu takla yatarken var ya. Hop.
And another big kick for Max Holloway.
Ya Volkanovski Lopez daha yeni dövüştü. Lopez arada bir Jean Silva'yı nakavt etti.
All right, well, good news is the bad news is he wasn't able to finish the job, and now his opponent's back in the fight.
Yani tamam, bu dövüşün ayarlanması olabilir ama hani Movsar Evloev bekliyorken adam bir numaralı contender.
I mean, you don't get those opportunities very often. You got to take full advantage of them when they're presented to you.
Kaç maçlık galibiyet serisi var, yenilgisiz.
All right, so now we start to see some bruising here and on the torso, and all of that courtesy of the body work of his opponent.
Yani Dana White şu anda Ankalaev'e uyguladığı tarifeyi uyguluyor Movsar'a.
Just the to the body and the discipline to stay with that approach.
Görmezden geliyor.
You see a fighter with a high fight IQ following a game plan and it's working.
Dövüşlerini sıkıcı buluyor muhtemelen ki bence de sıkıcı dövüşüyor Movsar. Vallahi Dana White hani kemer maçını vermeden Movsar'ı UFC'den kovarsa hiç şaşırmam.
Holloway's eye appears to be closing up by the second.
Yani tam Dana White'lık hareket.
Oh, beautiful jab there from Gaethje, who just might be the most watchable fighter in the UFC.
Zaten birini öyle yapmıştı. Sinek Siklet'te. Kimdi lan adamın adı?
It's so fun to call a Justin fight.
Mokaev. Mokaev. Adam da yenilgisizdi. Yine Movsar tarzı.
People think he's reckless. People think he's a wild man. But Trevor Wittman has him locked in.
Sıkıcı bir dövüş tarzı vardı onun da.
All right, so, well, just like he drew it up with us in the first round, catches the kick, counters beautifully with the takedown.
Adamı niye kesti hatırlamıyorum Mokaev'i.
He did a great job countering with that nice takedown.
Adam kemer için büyük adaylardan biriydi.
Great fight IQ, seeing that kick coming and turning it into When both are prepared, these are the types of fights that we expect.
Adamı UFC'den kovdu. Yani Movsar'a da aynısını yaparsa şaşırmam hocam. Son 5 saniye. Ah, şu takla yatacağız diye var ya.
At the end of the round.
Biraz dövüşe odaklanalım abi.
So he's really starting to put together some significant body shots here.
Bir önceki dövüş gibi saçma sapan kaybetmeyelim.
These are going to take their toll as this fight goes on.
Hop.
Nasty Body kick downstairs.
Hop.
Good job keeping that head off the center line.
Güzel.
Slips to avoid the right hand. Oh, man, that kick looked like it hurt.
Harika. Gövdeye bir fake. Ardından bir uppercut. Ah, kaçtı.
Nice job by the fighter here to continue to block the shots coming his way. You think he's trying to sort of fatigue his opponent here a little bit?
He's kind of watching and seeing everything that's happening in front of him.
Leg kick. Güzel.
Later, you'll see him start to throw counters after blocking shots.
Gaethje gets tagged by that straight fence there. Well, he landed a big knockout in the previous round, and you can just tell his confidence.
Şöyle abi. Sırtını dayattı. Holloway'in kıstırdı köşeye ama.
Tonight.
The biggest shot that he's landed all night.
Of, az daha yiyorduk ha.
A massive
Güzel. Hadi. Hadi. Of, hadi lan şu nakavt.
what a fight.
Ulan bak gene bunu deneyeceğiz diye nakavt olacağız abi.
Oh, there you go.
Şöyle ufaktan bir dinlendi.
Yep, smart move right there.
Güzel. Ah. Ah.
3 minutes to go.
Amına. Gel.
Gaethje's bleeding from the mouth now and cut there on his lip. That doesn't look like fun.
Gel. Ah. Uf, evet. 7.
Landed on both sides.
7. Abi şu bloğunu birazcık zayıflatsak o taklayla nakavt edebiliriz.
Great block there.
Ah!
Yeah, he hurt real bad.
Tamam, sakin. Sakin. Yumruk fake'i. Tekme. Aman.
Right to the target. Let's see if his opponent can survive.
Güzel güzel.
I cannot he's still standing after taking that punch.
Güzel dövüş oluyor. Ulan ben de bayağı hamlanmışım ya. Ben gene en son yine videoda oynadım UFC 5'i. Şimdiden bahanemizi sıkalım abi.
Oh, big left hook there.
Sonra sıkıntı olmasın. Sıkıntı olmasın abi.
That shot blocked by Holloway.
Ben bahanemi söyleyeyim abi.
There it is, another strike to the body.
Uf.
That has been a big storyline in this fight. We'll keep an eye on it.
Gel. Evet. Sakin. Sakin.
Unable to land the head kick there.
Güzel gövdeye. O da fantezi denemeye başladı.
58 total strikes have landed for Max Holloway.
Abi yavaşladık bayağı ya.
Well, connecting on a rate of about 30% here tonight against Justin Gaethje.
Uf, güzelsin. Bir low kick.
Max Holloway at his best in the stand-up here tonight. Could there be any better representation? Leg attempt here. Nice job to catch the leg and work it into a takedown.
Tuttu gene.
Gaethje's eyes starting to close up.
Oho, harika.
Rounds if we get there.
Hocam. Dövüş gerilim attı şu anda.
20 seconds left to go in round two.
Yumruk fake'leri.
Final seconds here of round two.
Şu anda kontra yarayacağız abi. Staminamız bayağı azaldı. Yavaşladık. Güzel uppercut. Gövdeyi vuruş fake'i. Uhuhu, Justin the Highlight Gaethje.
Justin Gaethje.
Gaethje ne oldu diyor. Ne oldu? Tam bir köpek. Tam bir köpek. Evet. Güvercin taklasını da atıyor. Bir de bir sıralamalı maça girelim hocam. Ranked'a. Biraz daha eli yüzü düzgün rakipler gelsin abi. Gaethje'de tam böyle Laz tipi var ya.
One of the more violent men and women on this roster, top to bottom.
Böyle Rizeli, Trabzonlu. Tam böyle
Your favorite fighter's favorite Fighter ready to go here in the early portion of this round.
Bir Laz havası var Gaethje'de. Şeyde de var bu, Volkanovski'de de var bir Laz havası.
Well, he continues to offer up the kick here, but just misses with that one. Nice job to get the foot off the canvas and to the target quickly. Beautiful inside leg kick by Gaethje.
Hop.
All right, so a little bit of a pedestrian start to this.
Abi sakin dövüşeceğiz. Stamina'yı kontrol edeceğiz. Ranked'da hatanın affı olmaz hocam.
Here, come on, get to work. Press the button.
Ah!
All those buttons, bang on them, and start creating some action.
Güzel. Evet. Güzel abi. Kontraları bulmaya başladık.
Nice kick.
Tekme. Evet, o da bir tekme attı. Karşılık verdi.
And that one certainly found the target.
Şunu tekmeden biraz yoralım şöyle hocam.
He's got some hands, man.
Bir tekme daha. Bir tekme daha.
Jab is there for Gaethje.
Şimdi kafaya denedi.
This one.
Abi ben ilk UFC'ye başladığımda bu Justin'le Dustin'i çok karıştırıyordum. Dustin Gaethje falan diyordum böyle, hatta adlarını soyadlarını çok karıştırıyordum. Zaten bunlar ikiz kardeş gibiler ya, bu Justin'le Dustin.
The body for Holloway. Swing and a miss by Max Blessed Holloway.
Hop. Güzel. Kalkarkene
Nice job by him defensively there. Been there all night.
dönerek yumruğu var mı Gaethje'nin? Var. Bir daha abi şu dönerek teknikleri mesela hemen dönünce hemen vuruş tuşuna basmayın.
Oh, my goodness, what a kick.
Mesela şu an döndüm ya.
The body there.
Baktım abi adam guard alıyor. Atmadım vuruşu. Mesela bu da çok önemli döner vuruşlarda boşuna vuruş atmamak adına. Mesela döndüğünüz zaman bak gardını açtı, bu sefer gönderdim vuruşu ama
Flying knee and it landed to the head.
Well, Gaethje's lower jaw does not look good.
kontrayı yedik.
I don't think it's broken, but starting to show some obvious signs of swelling.
Güzel.
45 seconds to go here in round one.
Ah yapma.
Gaethje gets caught with that punch. His chin is held up thus far.
Evet, kırışmaya doğru gidiyoruz gibi. Lan.
That's well.
Menüye girdim yanlışlıkla.
Oh, nice job to block the kick.
Gövdeye. Güzel.
20 seconds to go in round one.
Overhand.
Straight punch is good.
Uppercut, kroşe direkt. Güzel. Son 5 saniye kala yine deneyeceğim. Tutamıyorum kendimi. Tutamıyorum kendimi ve tutturdu bu sefer Gaethje'ye.
Oh, what a way to end the round. He got stunned by...
Salladı olayı. Oyunu karıştıracağız abi. Bir tane gövde.
Throws the teep now and it lands.
Yaklaştırmayalım abi. İyice siniri bozulsun. Bak tam ileri adımlarken şöyle bir gövdeye fake. Bir yön değiştirme.
And he caught the kick. We'll see what he can do.
Hemen sırtını verdik abi.
Holloway's pretty swollen now in that jaw area.
Tellere. Oyunda köşeyi sıkıştırmak da çok önemli.
It doesn't appear to be affecting him all that much, but he's absorbed a lot of strikes to the head.
Hop. Güzel.
Got to figure out a way to raise the guard and be more defensively sound.
Ah! Kaçtı. Abi bu oyunda harbi fake'ler çok önemli.
The 1-2 punch is true.
Yani bak mesela kroşe fake'i.
Man, Holloway at his relentless best. No breathing room for the opponent as he continues to press Forward here. Well, this is absolutely the hurt business. It's hard to see which party is more injured, but I think both fighters.
Tuttu. Bir daha atarız. Bir tane de kafaya. Ah.
Right there, DC. You don't want to eat too many more of those.
No, and he needs to start looking to finish now because he's got his opponent hurt very bad.
Nefret ediyorum bu flying knee'lerden ya. Bir tane de bizden.
What a fight.
Evet.
Both of these guys trying to finish.
Kendi silahıyla vurduk onu. Gel.
Oh, nice right hand.
Oh, big knee.
Uuu, iki tane de dirsek.
Well, he's able to get back up here, but oh, man, is he on wobbly legs.
Gel. Gel gel. Ah.
Looks as though that strike maybe opened up a cut on the leg.
Allah'tan kafaya vurmadı ha. Bak o takladan sonra bir açıklık oluyor oyunda.
Yeah, looks like that strike opened up a cut, John, but nothing to worry about now. But he's got to start to protect it.
Hani kalkarken blok alsan da eğer yüksek tekme atarsa o takladan sonra yiyorsun.
Well, I'm no fighter, but if I rock a guy to that extent, I feel like I'm throwing the shot.
Zaten o şekilde bir kez nakavt olduk.
You got to go the show.
Güzel.
Oh, he's on wobbly legs now. Oh, big knee to the body. Man,
Güzel. Abi momentum tamamen bizden yana.
Oh, big elbow.
under 2 minutes now to go. In.
The inside of the right leg's going to start looking at like that too very soon.
Evet.
Takes any more of those inside kicks.
Evet. Yaklaşamıyor. Sinirleri bozuldu. Sinirleri bozuldu onun.
Well, I'm not sure if I should knock his fight IQ, but it seems like he's sort of playing around here.
Ah.
Feels like the finish is there for the taking.
Yeah, the finish is there. And he needs to take his time to try and find it. Don't rush.
Güzel.
Be patient.
Verdik. Bir takla kalkarken bak işte, anladın mı abi?
And in that patience,
There, and somehow his opponent
Biz de bildiğimiz halde yaptık.
his chin held up.
Yapma. Kalk kalk kalk.
But you do not want to be on the receiving end of those types of strikes.
Yapma şunu. Yapma şunu. Tamam, tuttuk abi. Hiç sıkıntı yok. Döndük.
nicely done.
Abi o adam, o tekmeyi adam sarsıldıysa atacaksınız ya.
Oh, he continues to manhandle him here on the ground.
O taklacı güvercin şeysini. Döndük. Güzel. Şöyle birazcık yıpratalım.
All right, side control now, DC. You know he's in his element on the ground. A lot of tricks up his sleeve. A lot of seconds winding down in round two.
Son 10 saniye. Son 10 saniye yine deneyelim abi. Taklacı güvercin kalk. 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 Uf, yerdeyken attı.
Strikes in this fight, but now as this fight goes on,
Güzel. Ah.
right there, DC, he's rocked.
Yapma.
That was a beautiful hook.
Blok sıkıntıda hocam.
It landed perfectly, and it hurt his opponent very bad.
Oh, left hook to the head, it's blocked.
Ah siktir. Aman koyayım. Yapma. Geççi baba. Sakin baba. Sakin baba.
Well, when you absorb damage like this, you start to worry about a guy missing the rest of the year.
Sakin. Bloğumuz kötü kırıldı ya. Bloğumuz kötü.
At what point as the referee do you call in the ringside physician?
Çenemiz de iyi değil. Bu kroşelere iyi şey yapıyor.
Well, right now, I feel like a little bit ago, you could have called in the ringside position, and no one would have cared because you look at him and you see that he has been thoroughly beaten, and tonight is just not his night.
Birazcık daha oyunumuzu karıştırmamız lazım abi.
All right, he's been very clean with his hooks on.
Güzel. Hadi.
He's hurt bad.
Oh, good.
Nakavtı alalım abi artık. Haydi. Ah! Atsaydı keşke o aparkatı.
Lands the front kick to the body now.
Nice work on the feet by Gaethje.
Güzel, hadi. Haydi işte bu. Eğildi, eğildi. İzledim abi, adam sürekli sarsıldıktan sonra eğiliyordu. Gaethje baba izledi, gördü.
Yeah, that was just a gorgeous for him, but for the winner, this looking for here tonight.
Fly knee'yi çıkarttı. Burada abi eğileceğini biliyordu. Baba biliyordu. Yine Holloway. Kardeşim artık Holloway almayın ya.
Well, if any, it's probably Max Holloway.
Ne yapmışlar lan bunlar?
So let us see how he approaches the early portions of this round.
Bak bunu ilk defa gördüm ha. Bir elinde boks şeyi var. Bir elinde MMA eldiveni.
This is a guy who has put forth statistically the most amazing striking performance I have ever seen against Calvin Kattar.
Evet. İlginç.
That was Paul Allen.
Emirhan Doğan. Evet, Türk biriyle oynuyoruz bu arada.
And punches and punches for Max Holloway.
Kardeşimiz bize gel diyor. Kırışmak istiyor sanırım. Kırışalım kardeşim. Kırışalım kardeşim.
So a nice job landing the counter there, and that's really the book on this guy.
Hiç sorun değil. Gel.
He is a counter striker.
İzliyorsan buradan selam olsun.
He waits for his opponent to engage and then tries to use that aggression against them.
Videodasın kardeşim. Öyle hareketler yapma.
Reach him with the punches.
Gel. Gel kral gel. Gel kırışalım.
And it shows how hard they worked in building this game plan and this approach that
Gel. Canını yediğim gel. Hop. Evet. Emirhan kardeşimle. Uf.
he needs to get on his body.
Bu kardeşimiz sanki taklacı güvercin taklasını yiyip nakavt olacak kardeşimiz.
So again, trying to bait his opponent in here, looking to set up yet another counter. Yes, that's exactly what he's doing.
O şanslı kişi bu kardeşimiz gibi gözüküyor. Bakalım. Olmadı.
Oh, body shot.
Birazcık yoralım abi.
Oh, that's big.
Gövde.
Oh!
Gövde. Evet.
Another nice knee there. All right, so that opened up a cut around his eye area.
He hasn't moved his head well. He was taking shots too clean, and now a cut is opened up.
Uf. Güzel yarıldı.
Holloway's cheek looks like it's cut here, starting to bleed a little bit.
Direkt. Hop, <laughs> evet. Evet, bu kardeşimiz çok belli. Çok heyecanlıydı. Belli ki.
Someone looked this good.
Taklacı güvercin yine iş başında hocam.
Promised us something, and he delivered with that beautiful knockout.
Bu taklayla da bir nakavt yaptık. Of. Hocam tam topukla yalnız. Tam topuk o kulak arkasına geliyor burada. Şelteller gidiyor baba. Üf. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer başka dövüşçüler için de özel bölüm isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Serinin devamı için bol bol like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için ise kanal bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.